Gelen açık renkli araç ara bölgeye saat on dört on dörtte park ediliyor. Aracın güvenlik kontrolünden geçmeden on dört otuz yedide bulunduğu noktada patladığı görülüyor. Patlamanın şiddetiyle sınır kapısında büyük hasar oluşuyor. Ortalık bir anda savaş alanına dönüyor. Çevredekiler koşuşturmaya başlıyor. Alev topuna dönen araçlar uzak noktalara savruluyor. Bu arada araçtan da üç kişinin çıktığı görülüyor. İkisi Suriye tarafına geri dönerken diğeri kameranın açısından çıkıyor.